Selamünaleyküm arkadaşlar, benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki Brawl Pass'te rozet paketi teklifçimizi bırakmıştık. Hani içinden çıkacak emojilerle oynayacağımız için. Arkadaşlar bugün açacağımız rozet paketinden bana soracak olursanız ben diyorum ki kanka bak bugün double açacağız. Leon'a çıkacak diyorum ya da Colt'a Pipupu çıkacak diyorum. Çıkmazsa bütün kutuları açarız kardeş, buradaki bütün her şey kutucuklarımızı açarız. Normalde biriktirip açacaktım. Çıkmazsa eğer bunlardan bir tanesi, yalnız çıkmazsa derken bir tane kutuyu açtık. Allah senin cezanı alacak. Oo, hız jetonu verdi, canlı yerim. Önce tabii ki kanka şuradakileri hemen bir alalım. Hızlıca ver kardeş, ver ver ver. Bunların hepsini max yapmamız lazım. Ver babacım. otuz beş tane Byron'a vermiş. Sana seni on bir olacak ha. Bu baz yakın zamanda on bir olursa şaşırmayacağım. Beleş verince dokuz tane vermiş. Bir şey var mı? Aynen, hız gelmiş. Ver kardeşim. Kaç paramız kaldı lan? Oğlum bir tane ana. Kanka başka alamayacağım ya. yetmiş kuruşcuğumuz kaldı. Kardeşim bomba kısım burası. Kanka inşallah güzel bir şey verir ya. Ya Leon'a versin ya da ne Leon'u ya. Aslında bak Leon demek istemiyorum ama içinden geçen Leon. Ben biliyorsunuz Crow'cuyum. Crow'a verme imkanı çok düşük olduğu için ya Leon diyorum ya da Colt'un Pipupu diyorum. Ve açıyoruz. Kanka efsanevi oranını tutturduk ama olmadı be. Vallahi <coughs> Leon dedik, sen diye verdi kanka. Olsun, o da efsanevi. Efsanevileri severiz ama bilemiyorum ya. El Primo'ya ağlayan vermiş. Onu beğenmedim zaten. Lou'ya da beğeni işareti vermiş. O yüzden kankacığım ver şuradakileri bir alalım ya o zaman. Bunları biriktirip almak vardı ama neye niyet neye kısmetmiş. Şurada şunu verelim kanka. Grumu dokuz yapamamışız daha ya. Ne kadar geri kalmış. Paracıklar paracıklar katlansın hep paracıklar. A dört yazdı. Ova sağlık jetonu verdi. Kardeşim ver. Jeton önemli bizim için. Verebilirsin. Sıkıntı yok. Sonsuz. Ama üçer üçer beşer beşer de versen daha güzel olur yani. Bana göre. Daha iki yüz tane lazım Grum'a ya. Grum'a. Ver bakayım babacım. Aha buradan da mı verdi yoksa? Ya ben de verdi diye sevinecektim ya. Karakterlerimiz biraz maxlansa da paracık çıksa ya. Paracığımız kalmadı kanka. Bakalım bakalım daha ne olacak. Bir tane daha bir jeton çıkartmamız yok mu be kardeşim? Mega kutu haricinde büyük kutumuz kaldı mı bilmiyorum. Bak şimdi bu iki taneden bir tanesine değer jeton çıkartırsak çok güzel olur bizim için. Ver kardeşim. Verdim. Oğlum yüz bir altın diyor. Ver. Allah seni vermedi ya. Jessie'ye de sekiz tane nedir ya? Nani'ye dokuz. Kanka bunlardan elli elli verdiği günleri ben hatırlıyorum ya. Ne oldu da bunlara böyle üçer beşer vermeye başladı ya.
Şuna bak, küçücük kutudan daha çok çıkıyor arkadaş ya. Büyük kutudansa küçük kutudan daha çok çıktı. Ver bakalım. Ya kanka hep yedi yazdığında <laughs> seviniyorum ya. altı yetmiş altıya bir tane mi? Oğlum bir tane nedir lan? Vallahi kanka kutular bile tırt yani. Hiçbiri yüzümüze gülmedi. Bir de kırk bir tanecik verdi. İyi, en azından kutudan çıkan karakterler güzelmiş yani kanka. Şimdi arkadaşlar madem Sandy karakterine çıktı. Ulan Sandy nerede? Ben onu bayağıdır da oynamıyorum kanka. Yerini unuttum şu an. Aa, buradaymış. Şuna bak, beş yüz kupalara kadar düşmüş. Ama neyse. Sorun değil kanka. Bizim için kupa mühim değil zaten biliyorsun.
Hey! Hey!
Kanka ben anlamadım. Sinirleniyor hey diyor. Hani bağırıyor merhaba. Kardeşim sinirlenirken niye hey diye bağırır ki bir insan? Ama fena değil kanka. Ver kardeşim bize. Sandy'mizin kostümü var mı? Kanka nasıl kostüm yok ya bunun? Bu ne la böyle kanka? Bunu, bunu almaya değmez ya. Fener sende alırız. Bu ne böyle? Leon'a benziyor. Garip El Primo'yu eline almış falan. Doğan görünümlü Şahin yapmışlar. Ya da Şahin görünümlü Doğan mıdır nedir? Onun gibi bir şey bu da kanka. Aa, beğenmedim kanka. Fener sende gelirse canlar onu alalım, tamam mı? Hani ben unutursam siz hatırlatırsınız yine. Hadi bakalım kanka. Sandy'miz ile malum savaş topuna girdik kanka. Milleti uyutacağız. Sinirlenelim de millet bir gaza gelsin. O patates oldu. Tamam tamam. O orada bekleyip durur. Ben gol atıp geliyorum kanka. Hop, selamünaleyküm kardeşime be. Kanka çok kolay atmadım mı be? Orada beklesin dursun. Bak şimdi kardeşim üç yüz I Q oynayacağım. Atlasın o da, uyutayım bir, bir onları. Oğlum ulti alsaydım çok güzel olacaktı ya. Dur tamam tamam tamam. Sıkıntı yok kanka. Ben şuradan ultiyi alırım. Edgar nereye atlıyorsun be kardeş? Ölürsünüz ki siz orada. Oy kaçma kaçma kuş. Hop hop sen bir uyu. Oğlum uyutayım dedim, adamı öldürdüm yanlışlıkla kanka ya. Ne kadar canı azmış kuşçuğun. Valla bu kadar hızlı biteceğini beklemiyordum ha. Valla bir önceki maç hiçbir şey anlamadım kanka. Adamı uyutayım dedim. Adam bayıldı ya. Oy oğlum nasıl vurdu lan o. Kardeş canımız kalmadı be. Yemin ediyorum ha. Dur yemeyin lan sakın hasar. Hop sen bir uyu. Koçum nereye lan? Ha, bayıltırım sizi. Dur dur dur, vurmasın o, vurmasın o. Oğlum çok canım gidiyor ya. Git bir yanımdan uzaklaş ya. Sekip sekip durdu, öleceğiz şimdi. Al topu sen git, ben ben döverim onları kanka, sıkıntı yok. Ben uyutacağım, sen gol atacaksın. Oğlum nasıl tuttu lan oradan? Oğlum nasıl tuttu lan? Öyle bir kanca atma yok be kardeş. Adam anasını ışınlanmayı buldu. Kutuların içinden geçti. Yok etti bizi ya. Gel kanka gel. Attırmam onu sana yalnız. Hop. Oğlum dur dur, canım çok gitti. Kenara çık, kenara çık. Bak sizden vurup. Kardeşim tamam ultiledim. Oğlum ne oldu lan orada? Tamam kanka sıkıntı yok. Al topu sen. Ben oğlum gelme yanıma ya. Sürekli hasar yiyorsun sen de. Adamı öldürttün ya. Arkadaş oynama.
Uyu. Oğlum ben uyutamadım. Aa! Sinirim bozdu ya. Nasıl uyumaz o? Aksesuarım boşa gitti. Tamam sakin sakin. Bak ilk golü ben atmaya gidiyorum kanka. Tamam tamam o baz bir işe yaramıyor kanka. At gibi ulti kullanıyor zaten. Gelme yanıma. Gelme gelme gelme. Ben şunu bir yok etmek istiyorum. Ne oldu lan? Oğlum ya. Ne çok şey yapıyor kanka. Tamam. Tamam Shelly'yi bir öldürelim. Tamam kanka en azından onu da yanımda götürdüm de yalnız çok uzadı bu maç ya. Atın artık da. Ulan bizde de baz varmış da bizim bazın ben hiç dondurduğunu görmedim. Baza hiç kitlenememişim bile kanka ya. Nasıl bozsun sen kardeşim, oynasana biraz ya. Shelly'yi patates ettim kanka. Hop. Gel buraya kanka. Seni uyutayım mı? Sen bir uyu. Çok uyudun yeter. <laughs> Kalkabilirsin artık. Bak gene attı ya. Oğlum bu otomatik mi sıkıyor, ne yapıyor? Çatır çatır sıkıyor. Hop selamünaleyküm. Ben gol atmaya gidiyorum. Yanıma gelme, yanıma gelme, yanıma gelme. Tamam kanka, bu golün adını Feriha koydum. Selamünaleyküm. Kardeşim alacaksın, gireceksin, atacaksın. Yalnız minnacık canım kalmış. Oğlum son on saniyede de gol atmazsın be. Golenzo musun be? Oğlum dur dur dur, vurdurma vurdurma. Allah'tan kaleyi tutturamıyorlar kanka. Bitti artık kardeşim. Bu kadar yani. Yolun sonu. Oy oy. Canlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Son maçımız olsun. Bak kanka güzel bir galibiyetle kapatacağız bunu da, tamam mı? Bu zamana kadar izlediğiniz maçları unutun. Oğlum dur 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 dur. Yanacağız lan. Kardeşim yanıyoruz. Yanıyorsun Fuat abi. Uyuyun siz. Çok güzel uyudun kanka. Ver topu. Kardeşim ne oldu lan orada? Adamsın lan sen. Adam mısın lan sen? Kardeş sinirli sinirli geldim. Hop. Golün inceliğini kes. Kafasına vurdum El Primo'nun. Şimdi kardeşim uyuyan güzeller. Tamam bak attım ben bunu, tamam mı? Kimse gözükmüyor tamam mı etrafta? Kardeşim siz bir bayılıyorsunuz. Ben topu alıp gidiyorum. Oğlum dur gidemiyorum. Lan oğlum ne yavaşlattı bu be? Kardeş ölüm anasını satayım ya. Adam ta aşağıya bıraktı aksesuarı. Böyle de yavaşlamazsın ya arkadaş. Arkadaşım vallahi çok sinir oldum ya. Gel lan buraya. Neye öldü lan o? Ben anlamadım. Ben sadece uyuttum kanka. Al El Primo tut şunu da birazcık vurayım ben sana kardeşim. Ultiyi de boşa attı. Tık. Öldün. Öldün çık. Biraz canımızı dolduralım kanka ya. Gel lan buraya. Sen kimin adamına vuruyorsun? Oğlum çok sinir oldum o Barley'e ya. Atayım mı lan bu golü? Atayım mı? Atamadım. Atamadım. Kalenin ağzına nasıl düşer o top ya? Diyorum arkadaş hala. Ya nasıl bir aksesuar kullandı o Barley ya? Oğlum ne kadar sinirim bozdu ya. Müebbet yedik resmen orada. Öldün kardeş öldün. Barley neredesin sen? Gel buraya. Gel buraya gel. Ata ağızlı. Oğlum topu versene lan.
Lan beni! Lan beni
Oğlum boş kaleyi yaktı adam. Vallahi helal olsun ya. Canını yiyeyim ben onun. Yemin ediyorum boş kaleyi <laughs> yaktı adam ya arkadaş. <laughs> Neyse arkadaşlar, valla garip maçlar geçirdik yani. Ama gerçekten Barley'sin oğlum. O nasıl bir aksesuardı anasını satayım. Neyse canlar, fazla uzatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok yani. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.